Performansla güç kuvvet arttırma ile ilgili karıştırılıyor. Güç kuvvet çalışmalarından öncesini yapıyoruz. Birinin maksimal kuvvet kapasitesine ulaşabilmesi için doğal hareket kapasitesine ve kuvvet dengesine sahip olması gerekiyor. Burada gördüğünüz referans çizgi, resimdeki referans çizgi. Bu çizginin şu kemiğin önündeki eklemden, diz kapağının arkasından, kalçanın şu yandaki çıkıntı kemikten, omuz başından, kulaktan geçmesi gerekiyor. Bunda bir bozukluk olursa bu kas kuvvet dengesizliği olduğu anlamına geliyor. O kas kuvvet dengesizliği nelere sebep oluyor sonunda videolardan anlatacağım. Referans çizgiye göre diz kapağı biraz fazla önde, gövdesi fazla önde, omuzu fazla önde, bir de baş boyun açısı fazla önde, bir de kalçasında ön tarafa doğru dönmüşlük var. Şimdi bu neye sebep oluyor onu göstereyim. Uygun bir postürdeki kas kuvvet dengesizliklerini gösteriyor. Baş boyun öne doğru gitmesi, bu boyundaki kasların gerilmesine, sırttaki kasların gevşemesine, karnın gevşemesine, belin gerilmesine, uyluğun ön tarafın gerilmesine sebep oluyor. Şimdi uyluğun önündeki kas dediğim quadriceps kası aslında şuraya tutunuyor. Bunun böyle ön tarafa doğru dönmesi burayı kısaltıyor. Hamstring şu arkadaki kas da kalçanın alt tarafına tutunuyor. Bunun da böyle dönmesi o kası da uzatıyor aslında. Bunlar da hareketlerin uygulamasına performansı tetikleyecek etmen oluyor. Biz bu tarz bozuklukları tespit edip performans kapasitesini düşürecek etmenleri düzeltiyoruz aslında. Kondisyon çalışmaları bundan farklı oluyor biraz daha. Onda belli bir şiddeti, belli bir tekrarı, belli bir süre yapmak gerekiyor. Buradan tek tek ilerleyelim. Sağ tarafla sol tarafın hacmi birbirine dengeli olması gerekiyor. sıfır nokta yedi kadar fark var. Çok fazla fark değil ama yaşı itibariyle fazla. Büyüme ve olgunlaşma döneminde ilerledikçe buranın hacmine bakın, buranın hacmine bakın.
Yükseliyor.
Büyüme ve olgunlaşmada gelişim evreleri var. altı dokuz yaş arası bir evre, dokuz on iki yaş bir evre. İskelet ve kas sisteminin hızlı olgunlaşma sürecine yeni girmiş durumda. Düşük yaşına göre ama dediğim gibi bu artar yani.
Hı hı.
Bir de branşla yapmaya devam edeceği için bir kolu baskın olarak kullanmak farkı arttırır. O dikkat edilmesi gereken bir şey. Aynı fark bacaklarında da var. Bacaklarındaki çok daha fazla. üç santime yakın fark var. Çocuk için çok fazla bir fark. O da buradan dikkat ederseniz buraya bakın. Kollu burasına, buraya bakın.
Hı hı.
Bu taraf biraz da aşağıda. Kemiğin üzerine ne kadar fiziksel bir şiddet uygularsanız o gelişim ve büyümeyi o kadar etkiliyor. Bu da dengelenmesi gereken bir şey. Yani şurayı korumak için. İkisinde de dönme var biraz. Bu hareketleri dediğim gibi videolar üzerinden de göstereceğim nasıl bozuyor diye. Gövdenin bu kadar ön tarafa doğru gitmiş olması şundan kaynaklanıyor. Yay gibi düşünürseniz böyle düz olması gerekirken bu tarafa doğru eğilme aslında burada bir yay gerginliği olduğunu gösteriyor. Kalça ön tarafa doğru döndüğü için hem bu kası germiş durumda hem de esneklik olarak da düşük. Düz yukarı kaldırabiliyor olması lazım.
doksan dereceye kadar çıkıyor olması lazım. Hamstring şu kas kalçaya bağlı olduğu için bu alttan kaldırabildiğin kadar kaldır dediğimde bu kadar kaldırabildi.
Hı.
Mesela iki bacağı da gergin tutuyor, böyle bükmeye başlıyor bu taraftakini.
Hı hı.
O taraftakini düzelt diye söylediğim zaman o da aşağı iniyor. Diğerini kullanmak ihtiyacı hissediyor.
Evet.
Biraz kalçasında bu tarafa doğru eğim var. Şöyle oluyor. Baskın olarak bir eli kullanmak. Diyelim şurayı sağ, sol, buraya da kol, bacak diyelim. Örnek olarak söylüyorum yine. Bir antrenmanda yüz tane sağ eli şut kullanıyorsa solu on kere kullanıyor gibi oluyor oran olarak.
Evet.
Turnike açısından da bunun tersi oluyor. Bunu on kere kullanıyorsa sıçrama bacağı olarak solu yüz kere kullanıyor. Çarpı haftada yaptığı antrenman sayısı derseniz, çarpı haftaları eklerseniz ortaya bir astronomik rakamlar çıkıyor. O rakamlar da iskelet sistemini bozuyor. Omurganın üst tarafında böyle sağ tarafa doğru, aşağıda da sol tarafa doğru bir eğime sebep oluyor. Bu eğimler başlamış, klinik bir vaka seviyesinde değil.
Her ay ölçüm yapıyorlar zaten su terazisiyle.
Klinik seviyeye gelmesi için beşi geçmesi lazım.
Hı hı.
beşi geçmeden de tedbir alınabilir ama bu.
Yaptığı branşın etkilerini çok o zaman üzerinde görüyoruz.
Yani şimdi Türkiye'de oluyor bu. Olmazsa olmaz bir şey. Çünkü çocukların ihtiyacı on iki yaşa kadar basketbol adına branş değil. Spora başlama yaşları var. Oluşturulan tablolar biyolojiye göre oluşturulan tablolar. Burada aslında biyolojik olgunluğa göre yaklaşımları gösteriyor diyebiliriz. O biyolojik olgunluk dediğim konu da şu. Burada bir doku üzerinden söylüyorum sadece. Vücudumuzda dört tane doku var. Kemik var, bağların hepsi ona giriyor. Kas var, organlar, kalp, hep iskelet ona giriyor. E, sinir var, bir de deri, epitel doku var. Burada kemik üzerinden gösteriyorum ama bunlar birbirine çok yüksek düzeyde bağlı olduğu için paralel ilerliyorlar. Şimdi şurayı takip ederseniz sadece bunların gelişim özelliklerine göre planlama yapmak gerekiyor. Dünyada da öyle yapıyorlar. Bizde çocuk sahaya adım attığı andan itibaren branş çalışmaları yaptırılıyor. O branş çalışmaları da yapı böyle tarzı olduğu zaman bozuyor yani yapıyı. Çocuklara hareketleri düzgün yapmayı öğretmek, koşmayı, atlamayı, sıçramayı öğretmek lazım öncelikle. Biz onlar yapılmadığı için ama bakın burada şey kolu biraz daha böyle geride gibi. Bu yandan çekişte. Burada biraz daha önde gibi. O rotasyon dediğimin etkisi bu. Ayak tabanı basarken yere şöyle ayağın ön tarafının pençenin değmesi gerekiyor. Yan tarafın değmesi gerekiyor. Ayak çukurluğunun değmeyip şöyle bu kısmın değmesi gerekiyor. Ağırlığın da bu ön taraftaki iki kemiği ve topuğa dengeli dağılması gerekiyor.
Evet.
Buranın tripod gibi olması gerekiyor yani. Ağırlıklar biraz arkaya kaymış ve ağırlık merkezi biraz geriye kaymış. Bu ağırlık merkezinin kayması güç kuvvet uygulamalarında performansı çok etkileyecek bir etmen oluyor. Bunların esas riski sakatlık yapması. Bu tabii ki performansı da çok aşırı düşürüyor. Başla dediğim zaman ilk hamleyi ileri doğru yapması lazım.
Geriye doğru yapıyor. Ağırlık arkada olduğu için arkadan bir destek verip ön tarafa doğru gitmekten kaynaklı. Dizi içeri doğru dönüklüğünü de buradan koşarken görebiliyorsunuz. Ayağı çok fazla dışarı doğru dönük. Ön tarafa doğru çekerken burada da dizi çok içeri doğru dönük.
Dönüyor.
Sağ dizi ile sol dizi arasında bir mekanik fark var. Bunu çekerken iç tarafa doğru gidiyor.
Hı hı.
Yüksekteyken, iç kalçadayken içeri doğru gidiyor. Bunu hareket ettirirken dışarı doğru gidiyor. Bunun etkisini aslında postürde, diz açılarında da görebiliyorsun. Bu dizi çok daha fazla içeride, bu dışarıda. Bu dışarı doğru hareket etmeye kalça düşüklüğünden edinmiş olabilir. Çünkü bir tarafa doğru düştüğü zaman o tarafı sıkıştırıyor. Yapılar daha sıkışık oluyor. Bunlar çok küçük gibi gözüken şeyler. Günlük hayatta bunlar hiçbir sıkıntı yaşamaz. Ama bir branşta bunları yüzde yüz kullanmaya çalışmak sıkıntılara döndürüyor. Ayak bileklerinde şuradaki çukurluğun artması, o da branşta sıçramadan kaynaklanıyor aslında temel olarak.
Hı hı.
Buradaki gerilme ayağı ön tarafa doğru uzatmayı kolaylaştırıyor. Bunlar mesela kırk derecelerde olması lazım. Bu elli bir derece. Geri çekişte yirmi derece olması lazım. Bu on sekiz derecede kalmış sağ taraf. Sol taraf sekiz derecede kalmış. Bu da düzeltilmesi gereken bir şey. Bu da şundan dolayı önemli. Çömelme hareketlerinde ayak bileğini de kullanıyor. Buradaki konu kalçadan kaynaklanıyor aslında temel olarak. Şöyle kalçadan kaynaklanıyor. Ön tarafa doğru biraz dönmüşlük var kalçada diye.
Hı hı.
Bu ön tarafa doğru dönmüşlük buranın hareket kapasitesini de kısıtlıyor. Burada yüz on derecede kalmış çekişi. Bir gövde stabilitesi ne kadar iyi olursa aktiviteler o kadar verimli olarak yapılabiliyor. Aynı kol bacakla hareketi düz tutarak vücudunu yapabilmesi lazım. O kas kuvvet dengesizliklerinden ve dediğim açısal dengesizliklerden dolayı burada çok fazla denge kaybediyor.
Evet.
Bir taraf fazla kuvvetli, bir taraf zayıf. Gövdeyi stabil tutabilmek için onların orantılı kasılması lazım. O orantı olmadığı için bu dengesizliğe sebep oluyor. Bu stabilite de gene az önceki postürle ilgili bu da. Postürde referans çizgi göstermiş. Şu kulak memesine kadar düz gitmesi gerekiyor. Hem buradaki kısalık hem buradaki dönmüşlük, bel çukurunun artmış olması buna sebep oluyor. Bunu anlattım zaten. Burayı esnetmesi lazım, hareket kapasitesini arttırması lazım.
Evet.
Öncelikle düzeltilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Şundan dolayı da öncelikle düzeltilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Bu hareket aslında koşmanın da bir materyali. Koşarken de mesela bu bacağı böyle çekiyor.
Hı
O koşmayı da kısıtladığını gösteriyor. Diz çekmeden koşuyordur çok fazla gibi gibi. Normalde şunun çok dik duruyor olması lazım. Sırt üstünde gerginlik, bacağı kaldıramaması burada böyle omurganın geriye doğru gitmesine sebep olmuş. Bizim işimiz böyle sakatlıkla ilgili, yani doktor gibi değil, performansla ilgili olduğu için sıkıntı varsa önden tedbir almak gerekiyor. Squat'a otururken ayak değil, diz tam açıda kapalı, gövde dik, omuzlarda takip ediyor şekilde durması lazım. Önden bakışta da fark edebilirsiniz, kuvvetli tarafa doğru çekmiş.
Evet.
Zaten bu çekme zamanla omurgada o dediğim rotasyona sebep olmuştu. Burası kuvvetlenmiş. Topuklarında biraz içeri doğru düşüklük var. Bu daha sağlıklı. Ayakları dışarı doğru dönmüş biraz. Bu dönme buradan da belli oluyor, böyle biraz sol tarafa doğru dönmüş.
Aynen.
Bunda da olması gereken şu: kalçadan, dizden ve ayak bileğinden böyle bir doğru gibi bir çizgi geçiyor mesela. Yani biraz bir gövdesi yan tarafa doğru, kalçası aşağıda, dizi aynı hizada değil yani bunun, buna göre böyle devam etmesi lazım. Postürle ilgili anlattığım şeylerden kaynaklanıyor. Yapısal bozukluktan dolayı bunu daha fazla içeri doğru kullanmaya alışmış çömelirken. İş ayağa kaldığı zaman içeri doğru gidiyor. Engeldeki gösterdiğim zaman dışarı doğru gidiyor.
Hı hı.
Koşmada da o yüzden böyle bir dışarıda bir içeride oluyordu. Bunu söyledim zaten. Yukarı doğru çekerken içeri doğru hareket ettiriyor. Bunu da dışarı doğru hareket ettiriyor. Zemin sabitken dengeleri iyi seviyede. Ama hareketli olduğu zaman o kas kuvvet dengesizliklerini şuradaki aletle ölçüyoruz, dinamik
Hı hı.
İzledim ben onun videosunu.
dengeyi. Hı. Onda e, çok fazla hareket ediyor.
Hı hı.
Alışamadım mı diye acaba bir iki kere yaptık ama ikisinde de aynı sonuçlar çıktı hemen hemen. Daha iyi olanı aldım. Bunun sebebi de o dediğim kas kuvvet dengesizliklerinden, sağ sol dengesizliğinden kaynaklanıyor. Aslında birinin baktığınız zaman egzersiz programına ne olduğunu az çok kestirebiliyor olmanız gereken gibi bir durum da var. Hamstring kısaymış. Gövde stabilitesi eksikmiş, baş boyun açısı çok fazla öndeymiş, omuz mobilizasyonu düşükmüş. Burada yaptığımız iş çok temel.
Evet.
Spor eğitim açısından çok temel. Şimdi antrenman programı aslında çok kompleks bir şey. Yani şöyle kompleks bir şey. Branş yaptığı için teknik taktik çalışmalar var. Kuvvet güç arttırması gerekiyor. Fizyolojik çalışmalar da var. Fizyolojik çalışmalar var. Büyüme ve olgunlaşma evresinden geçiyor. Kemikleri olgunlaşıyor.
Hı hı.
Onların da bazı yükleri var, yüklenme. Şimdi fazla kaçırırsanız erken kemikleşip erken olgunlaşmaya sebep oluyor. Çok hareket etmezse de gelişim yavaşlıyor.
Hı hı.
Şimdi biyolojik çalışmalar var. Anatomide bir denge olması lazım.
Geçen sene biz bununla alakalı bir endişe duyduk. O yüzden fazla hızlı uzuyordu.
Çalışmalar var.
Bunun için kemik ölçümüne gittik biz. Evet, yaşın ilerisinde çıktı. dokuz yaşta on bir yaş göründü.
Ama bu, bu kiloyla, bu gelişimle ideal ve ergenliğe hiçbir şekilde girmiyor. Daha süresi var dedi. Bana iki yıla kadar daha getirme. Gayet güzel gidiyor dedi. O dönem aşırı kilo kaybetti ve çok hızlı uzadığı için biz kaygılandık.
Çocukların büyüme ve olgunlaşma gelişim takipleri var. Şu grafik çocukların büyüme ve olgunlaşma hızını gösteriyor.
Hı hı.
Her çocuk bu yolu izliyor. Doğumdan üç yaşa kadar hızla azalıyor. altı yaşa kadar biraz daha düşüyor. dokuz on iki yaş arasında platoya giriyor.
Hı hı.
Ergenlikte birden pik yapıp yetişkinlik seviyesine ulaşıyor. Bunu takip ederek hangi olgunlaşma evresinde bilerek ona göre çalışmalar yapmak lazım.
Doğru.
Biyomekanik özellikler var.
Hı hı.
Bütün bunların hepsini bir arada planlayıp bir program çıkarttığınız zaman bu antrenman oluyor.
Antrenman mesela bir branştaki çocuğun, bu yaştaki çocuğun haftada ne kadar antrenman yapması lazım?
Branş anlamında burada o da var. Mesela haftada üç dört gün çalışma yeterli ama buna göre planlanmış. Mesela bu fundamental dediğinde teknikler yapması gerekiyor.
Hı hı. Teknik.
Teknik de branşla ilgili teknikler değil. Koşma, atlama, sıçramanın tekniği. Az kalsın unutuyordum.
Hiç yapılmıyor.
Bir ikisi konusu açıldı. Bir çocuğa sıçrama mekaniğini öğretmek bir iki haftalık iş. Bir çocuk bir yıla yakın spor yapıyorsa sıçraması böyle olmaması lazım. Normalde sıçrarken olması gereken şu: dizin sadece bir düzlemde hareketi var. Yani şu hareketi var. Ve bu hareketi yaptığı zaman yük patellaya biniyor. Patellada kemik yok. Şimdi eğer dizin böyle açısını değiştirirseniz, içeri doğru alırsanız o zaman da patellaya binmesi gereken yük bağlara biniyor. Yani sıçrarken şu olması lazım. Dizler ve ayak bilekleri aynı hizada olması lazım. Çok fazla dizleri birbirine doğru yaklaşıyor.
Evet.
İlk başlarken mesela çok fazla içeriden başlıyor. Dizlerdeki tarafa doğru kaykılıyor böyle otururken. Ağırlık merkezi geride olduğu için sıçradığı zaman böyle gövde denge geriye doğru gidiyor.
Hı hı.
Falan da belli zaten.
Arkaya doğru gidiyor. Ana yapıdaki küçük bir şey. Bu uygulamada işte dizlerin bu kadar içeri doğru gitmesine, gövdenin arkaya doğru gitmesine, denge kaybetmesine sebep oluyor. Şu riskli bir şey yani. Sıçrarken böyle dizlerin birbirine çok fazla yaklaşıyor olması patelladan yükü bağlara bindiriyor. Çapraz bağ sakatlanma mekanizması yazınca dizlerin hep böyle içeri doğru gitmesi var. Bu dizin içeri doğru gitmesi aslında çapraz bağ farkı. Çünkü adı üstünde evet geriyor.
Geliyor.
Bunun böyle yukarı doğru, bunun böyle aşağı doğru açılması onu böyle uzatıp kopartıyor. Bütün yükü dize biniyor, bele biniyor. Yani şu mekanizmanın olmaması lazım. Ayak bileği dizin dış tarafından çıkmıyor olması lazım. Fazla, şunun için çok riskli yani. Bir de kuvvet almak için kendini sıktıkça daha da fazla içeri gidiyor burada.
Bunlar mekanik olarak öğretilmesi lazım. Ağırlıklar topuklara doğru kaymış dedim ya, harekete başladığı zaman bakın topuklara yükseliyor.
Evet.
Zaten o yüzden böyle geriye doğru gidiyor. O dönmeden dolayı bacağını dışarı doğru çeviriyor. Bunlar spesifik olarak düzeltilmesi gereken şeyler. Bir kere öncelikle Türkiye'de bu ölçüm işi anlaşılmış bir konu değil.
Evet.
Bizde ölçüm sadece yetenek seçiminde yapılması gereken bir şey zannediliyor.
Doğru.
Yetenek seçmek için evet yapılan bir şey ama benim yaptığım ekstrem bir şey yok diye baştan da o yüzden söylüyorum. Bunlar çok standart temel olması gereken şeyler. Her kulübün yapması gereken şeyler. Bir hareket kapasitesini düzeltmesi gerekiyor kulübün. Aslında buradaki bozuklukların o konuların hiçbirinin olmaması lazım. Ayağını bir kere bu kadar dışarı çevirmemesi lazım öncelikle. Diz dışarı değil karşıya doğru olması lazım. Bir de şurada ayağını kaldırdığı zaman dizi içeri gitmemesi lazım.
Evet.
Mesela şurada bakıyorsun hop içeri doğru gidiyor. Bu performansı evet kısıtlıyor. Çok da aşırı kısıtlıyor ama bunlar sakatlığa sebep olduğu zaman sakatlık kariyer bitiriyor.
Evet.
Yani performans kısıtlı belki kabul edilebilir bir şey ama